Londra'da dört tane, beş tane kasaba var ki İngiltere'nin en fakir kasabalarının arasına girmiş vaziyette. Yani bu kadar zenginliğin arasında belli bölgelerde, belli kasabalar, belli yerler gerçekten çok fakir. Bu bizim aynı zamanda kendi aptallığımızı, kendi bilinçsizliğimizi ve Türklerin birlik olamadığının kanıtını gösteren bir nokta. Ve politikadan, anlayıştan, kendi dünyamızdan kopamadığımızı gösteren bir olay. Şimdi bakın Tower Hamlet, Hackney, Newham, Islington ve Southwark. Bunların hepsi İngiltere'nin en fakir, Londra'nın en fakir kasabaları ve İngiltere'nin sayılı kas- fakir kasabalarından biri olduğu ortaya çıkmış vaziyette. Tamam, bunları duyunca bakın Tower Hamlet deyince insanlar uzaktan böyle çok lüks, güzel bir yer olarak algılar ama hepimiz biliriz ki burada yaşıyorsanız Tower Hamlet esasında Pakistanlıların yaşadığı bir bölgedir. Hackney, hepimiz biliyoruz kimler yaşıyor orada. Newham, çoğunuz biliyordur. Islington, kim sizce Islington Belediye Başkanı? Gerçi tören, bu ülkede törensel mörensel bir de seçilmiş olayları da var da. Southwark mesela kim? Düşünmek gerekiyor. Şimdi baktığınız zaman mesela Tower Hamlet'in çoğunluğunu hepimiz biliyoruz. Pakistanlı belediye başkanı Pakistanlı. Hackney'in belediye başkanı Hackney'in abi. Hackney bizim bir yerde kalemiz gibi deriz Türklerin ya da Türkiye'lilerin. Artık nasıl bir sıfat kullanmak istiyorsanız öyle bir takıntıları var bazı gariban arkadaşların. İngiliz bir bayan var. Orada güzel. Newham Pakistan belediye başkanı var. Islington Nijeryalı bir belediye başkanı var. Somali bir belediye başkanı Southwark'ta. Şimdi söyler misiniz? Acaba bu belediye başkanları İngilizlerle bağlantı kuramadıkları için mi bu kadar kötü durumdalar? Yoksa o bölgede kendi vatandaşları yaşadığı için ve etrafı çok kötü yaptıkları için mi bu durumdalar? Ama asıl acı olan, şimdi bakın gerçekçi olmak gerekiyor. Abi bunların içinde bir tane Türk yok mu ya? Siz söyleyin. Yok galiba, değil mi? Bir birlik olamadığımızın kanıtı. Bakın bir birlik olamadığımızın kanıtı. Ve kim ne derse desin bakın yarım milyondan fazla Türk var Londra'da. Yani en azından üç yüz dört yüz bin, yarım milyondan demeyelim, üç yüz dört yüz binden fazla Türk var Londra'da. Bir tane bile Türk okulu yok. Bak haftanın beş günü açık normal. Yani Yahudilerinki gibi, İtalyanlarınki gibi, Yunanlarınki gibi, bazı Arap ülkelerinki gibi bir tane bile Türk okulu yok. Varsa söyleyin. Bana kimse gelip hafta sonu okullarını ve akşam okullarından bahsetmesin. Bir bina.
Anlatabiliyor muyum? Yani bir birlik oluşturamıyoruz biz. Bunun faturasını da böyle çekiyoruz. Ve belediye başkanlarımız bu ülkede, bu ülkede bizden değiller. Bir tane bile yok. Milletvekili çıkarmayı başardık, belediye başkanı çıkaramıyoruz. Uğraşmaya uğraşan arkadaşlar var ama çok fazla başarılı değiller gibi gözüküyor. Ve bir şey daha var. Bir yerde ırkçılık var mı acaba diye düşünüyorsunuz. Çünkü acaba punishment mı var bu bölgelere? Çünkü etnik minority'nin çok yoğun olduğu bir yerlerde niye bu kadar fakirlik daha yüksek? Yani refugee'ler ya da ne bileyim yardım alanlarının sayısı Hackney'de falan üst düzeyde. Onu hepimiz biliyoruz. Ama bir şeyleri de görmek gerekiyor. Bu kadar kalabalığa bir tane bile e, Türk belediye başkanı olmaması burayı biraz çalıştırmadığımızı, bir birlik oluşturamadığımızı gösteriyor. Yalan mıyım? Görüşürüz. Acı haberler bazen uyanmamızı sağlar. Bu biraz acı galiba ya. Uyanmanız lazım biraz. Gerçekten uyanmanız lazım. Bir şeylerde bir şeyler olması lazım. Partilere üye olmak, partilerde insanlara laf söyleyebilmek çok önem taşıyor. Yer bulmanız lazım. Gerçekten. Bizler iyi insanlarız ama vaktimizi çok boşa harcıyoruz gibi gözüküyor.